Merhabalar sevgili terazi burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili teraziler. Bugün sizin için su falı bakacağım. Su falı bekleyen özellikle terazi burcu dostlarım için şöyle odaklanıyorum. Sizler de hazır mısınız arkadaşlar? Dileklerinizi tutun. Şöyle su falına odaklanın. Sorunuzu sorabilirsiniz. İçinizden sorabilirsiniz. Dışınızdan söyleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Niyetinize, dileğinize dair bir şeyler söyleyeceğimi düşünüyorum. Hazırsanız su falı bakımına başlayalım sevgili terazi burçları. Evet, neyse haliniz, o çıksın falınız diyorum. Ve terazi burçları için su falı bakımıma başlıyorum arkadaşlar. Şimdi içinizde bir taraftan böyle bir sevinç var. Bir taraftan bir duygusallık var. Bir yanınız gülerken bir yanınız biraz duygusallaşmış gibi. Bu sizin aslında içinizde böyle bir nasıl desem arkadaşlar, iki duyguyu birden yaşadığınızı gösteriyor. Bu ne demek? Şu an bir şeye çok üzülüyor olabilirsiniz bakın. Şu an bir şeyi çok kafaya takmış olabilirsiniz. Üzülüyor olabilirsiniz. Ama bu üzüldüğünüz, kafaya taktığınız konuyla alakalı, aynı konuyla alakalı bakın öyle bir sevinç yaşayacaksınız ki o duygudan duyguya geçiş böyle çok zor olacak. Yani üzülüyorsunuz bir konuda ama aynı konuda birden öyle bir sevinç yaşıyorsunuz ki inanamıyorsunuz arkadaşlar. Ben bunun işle ilgili bir konu ya da parasal bir durumla ilgili bir konu olduğunu hissediyorum. Öyle görüyorum ve bu şekilde gördüğüm için sizinle paylaşıyorum. Bir hüzünden bir sevince geçiş var. Çok hızlı bir şekilde. Bir olumsuz haber geldi. Hemen arkasından olumlu haber geliyor. Bayağı enteresan bir durum olacak. Evet sevgili terazi burçları. Birini çok korumaya almışsınız. Çok sevdiğiniz bir insan, ailenizden birisi. Ya varsa çocuğunuz, evladınız, yoksa kardeşleriniz olabilir ya da aile fertlerinden birisi olabilir. Onu korumam lazım, kollamam lazım. Onunla ilgili çok dikkatli olmam lazım. Onun üzülmemesi lazım diyerek o kadar çok çabalıyorsunuz ki arkadaşlar. Ve gerçekten bu kişiyle ilgili sorun neyse çözülecek. Çözüldüğü için çok ferahlayacaksınız. En azından bir çaba harcayıp karşılığını almanın verdiği bir ferahlık ve mutluluğu da hissedeceksiniz. Sağlık konusu gündeminizde birçoğunuz sağlıkla ilgili problem yaşıyor olabilirsiniz. Bazılarınızın Ben özellikle sağlıkla alakalı biraz problemler yaşadığını gördüm. Ama bunu hani şu an yaşıyorsunuz veya yaşamışsınız. Artık daha böyle bir şeyleri çözüme ulaştırmak, sağlık konularıyla ilgili birçok konuyu çözmek, çözümlemek, daha çok bunlarla alakalı odaklanacağınızı görüyorum. İyi şeyler olacak, güzel şeyler olacak. Sağlığınızla ilgili de ferahlıklar var. Eğer aileden birinin bir sağlık problemi varsa 10 gün, 15 gün içerisinde güzel gelişmeler olacak sevgili teraziler. Bu arada yeni bir arkadaşlık, dostluk olabilir. Yani yeni biriyle tanışabilirsiniz ama yeni tanıştığınız insanlara dikkat edin. İçlerinden bir tanesiyle ciddi güzel arkadaşlığınız, uzun vadede işte böyle ömürlük arkadaşlıklar olur ya. Öyle bir arkadaşlığınız, öyle bir dostluğunuz gelişebilir. Çok güzel bir etki gördüm bununla alakalı ama bunun tabii ki hayatınızda çok önemli bir yeri olacak bu kişiyle ilgili. Bunu da bilmenizi isterim. İki tane ev var arkadaşlar. Bir birindesiniz, bir birindesiniz. Yani bu ne demek? İki tane evle alakalı sizin özellikle sanki bir sıkıntı yaşadığınızı görüyorum ama bu evle ilgili yaşadığınız sıkıntıları, sorunları da çözümleyeceksiniz. Ve ev konusu, yani çok gel gitti ya da kararsız olduğunuz durumlarla ilgili kararlarınızı alacaksınız. S harfi, O harfi isminde, soy isminde olan bir insanın da bu ev konusuyla ilgili size bir desteği, bir yardımı olabilir. Onun desteği, yardımıyla da ciddi manada olumlu etkileneceksiniz. Yani o kadar aslında ihtiyacınız var ki, yani olumlu desteklere ihtiyacınız var, çevrenizde size olumlu fayda verecek durumlara ihtiyacınız var. Bir anda değişecek durumlara ihtiyacınız var ama birilerinin de birazcık desteğini arkadaşlar, bu manevi de olabilir. Yani yanımda olsun dediğiniz insanlar var. Yanınızda olacaklar. Asla olmaz dediğiniz veya yanımda olmaz mı acaba dediğiniz insanlar için bile geçerli bu. Olacaklar yanınızda. Bu arada sürpriz bir hediye, sürpriz bir haber, sürpriz bir gelişme. R harfi, D harfi, R harfi, D harfi. İsminde, soy isminde olan birinden özellikle gelecek işte bir hediye, bir gelişme, bir sürpriz, bir adım, herhangi bir şey olabilir. Harfler bu şekilde göründü. Çok yüzünüzün güldüğünü görüyorum sevgili terazi burçları. İçinizde bir sevinç var ama içiniz kıpır kıpır. Bir şeyler hani güzelleşecek hayatınızda hissediyorsunuz. Ama çevrenize ne kadar güzel bir etki saçıyorsunuz. Ne kadar pozitifsiniz. Yani şunu görüyorum. Gerçekten içiniz üzgün de olsa, içiniz kan ağlasa da yine de çevrenize ışık saçıyorsunuz. Yine de insanlara Huzur veriyorsunuz, mutluluk veriyorsunuz çevrenizdeki insanlara. Yüzünüzdeki o pozitiflik, enerjinizdeki o pozitiflik asla değişmiyor sevgili terazi burçları. Sizsiz duramayan insanlar var çevrenizde. Yani sensiz olmaz dediğiniz arkadaş gruplarınız, sensiz olmaz dediğiniz bir partneriniz, yani size bunu diyen bir partneriniz ya da herhangi bir yerde işinizde olabilir. Ama vazgeçilmezlik sizin üzerinizde bu var sevgili teraziler. Sizi bilen, sizi tanıyan da kolay kolay vazgeçemiyor. Yeni böyle eğitimlere falan merak sarıyor olabilirsiniz bu ara. İşte bir konuda eğitim almak istiyorum, bu konuda kendimi daha böyle geliştirmek istiyorum dediğiniz eğitim konuları, yapmak istedikleriniz, bunlarla ilgili güzel adımlar atacaksınız ve yükseleceksiniz. Bakın, tercih ettiğiniz konu her neyse, işte şurada yükselmek istiyorum, şurada iyi olmak istiyorum dediğiniz konu her neyse, orada yükselişi gerçekleştireceksiniz. Bu sizin için zor olmayacak. Bu sizin için zor değil zaten sevgili terazi burçları. Siz başarı odaklısınız ve başarıya ilerleyeceksiniz. Bu sizin için zor olmayacak. İçinizden geldiği gibi kararlar alacaksınız. İçinizden geldiği gibi davranacaksınız ve başarıya ilerleyeceksiniz. Çok konuşulur arkanızdan. Olumsuz değil, olumlu, başarılarınız konuşulur, yapabildikleriniz konuşulur. Hakkınızdan söz ettirirsiniz. Özellikle SA harfine dikkat edin. İşte o kişi sizi çok konuşuyor, çok onaylıyor, takdir ediyor veya gizli bir hayranlık var, olumsuz bile konuşuyorsa. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.